Bu hafta salı pazarında fiyatlar nasıl? Alım gücü nasıl?
Şu anda bak salatalık yirmi lira normal değil mi? Biber var yirmi lira. Bizim burada şu anda meyve bile pahalı, meyveler bile pahalı bu aralarda. Ya kışa doğru gidiyorsa da kış mevsimi pahalı olur.
Bu hafta pazarda fiyatlar gayet uygun. Domates otuz lira, kırk lira. Fasulyelerimiz seksen doksan lira. Parası olan pazara mutlu bir şekilde gidiyor. Parası olmayan üzgün bir şekilde gidiyor maalesef. Bana göre her keseye göre uygun ürün var.
Vallahi ben çiftçiyim. Bence ucuz bile. Çok zor. Yetiştirmesi çok zor. Vallahi hiç belli olmuyor. bin lirayla çıkıyorum, iki bin lirayla. beş yüz diye bir şey yok artık.
Alacaklarınıza yetiyor mu?
Hayır, ne yetmesi ya? Yetmiyor. Hiçbir hafta uygun değil. Ben üretici olduğum için hiç memnun değilim yani. Şeyimin karşılığını alamıyorum yani. İlaç, gübre, işçilik aslında sekiz yüz lira, bin lira ameliyor mesela onlar için ucuz, bizim için yüksek. Kazanamıyoruz. Ha, emekliyim. Emekli olmasam işim çok zor.